Bir gündüz vakti masmavi gökyüzüne baktığınızda gözünüzün önünde uçuşan bir şeyler fark ettiniz mi? Görüş alanınızı ne kadar değiştirseniz bile o şeyler sanki orada yüzüyormuş gibi hareket eder ve ne zaman yakından bakmaya çalışsanız kaybolurlar. Hadi gelin bu bilimsel fenomeni birlikte inceleyelim. doksan saniyede bilim başlıyor. Gözünüzün önünde uçuşan bu şeylere floater yani yüzen cisim denilmektedir. Latince adı Muscae volitantes'tir. Türkçe'ye ise uçuşan sinekler olarak çevrilebilir. Bence gayet güzel bir isim verilmiş, bazen gerçekten sinir bozucu olabiliyorlar. Fakat bunlar aslında ne sinek ne de herhangi bir dışarıdan gelen bir nesne değil. Bunlar doku parçaları, kan hücreleri ya da protein birikintileri olabilirler. Işık gözümüzden içeri girdiğinde mercek tarafından kırılır ve gözün arka kısmındaki retina adı verilen tabakaya düşer. Böylece görme olayı gerçekleşir. Bu cisimler gözümüzün içini dolduran jel gibi olan sıvıda takılı kaldıkları için retinaya gölgeleri düşer. Siz ne zaman bu cisimlere dikkatli bakmak istediğinizde bu jel gibi olan sıvı da sizin göz bebeğiniz ile birlikte hareket ettiği için yakından bakmaya çalıştığınızda ise kaybolurlar. Fakat günlük hayatta eğer dikkatimizi vermezsek beynimiz bu cisimleri görmezden gelmeyi öğrenir. Tıpkı yüzen cisimlere benzeyen ama aslında alakalı olmayan başka bir görsel olay daha vardır. Eğer masmavi gökyüzüne bakarken küçük parlak noktaların uçuştuğunu gördüyseniz siz de mavi alan entoptik fenomenini yaşamışsınız demektir. Bu durumda gölgeler görmek yerine küçük hareketli beyaz şeyler görürsünüz. Bu durumun oluşmasının sebebi ise kılcal damarlarınızda hareket eden akyuvar hücreleridir. Bir akyuvar hücresi bazen kılcal damarınızı dolduracak kadar büyük olabilir. Bu durumda akyuvarlar alyuvar hücrelerinin hareketini yavaşlatır ve önlerinde bir miktar boşluk oluşur. Bu oluşan boşluktan ışık daha kolay içeri girer ve bunun sonucunda ise gözünüzün önünde hareket eden beyaz noktaları görürsünüz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız aşağıdan abone ol butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın.